İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin açıklamalarını getirdik sevgili izleyenler. Ekranlarınıza devam ediyoruz birinci sayfaya kaldığımız yerden. Türkiye, Ege ve Akdeniz'de günlerdir süren yangınlarla mücadelesini sürdürüyor. Herkes canla başla ciğerlerimizi yakan alevleri söndürmek için çalışıyor. Durum böyleyken işte biraz önce de aktardık, bakanlar da vurguladı. Yine sosyal medya üzerinden dezenformasyon, bilgi kirliliği ve algı operasyonları yapılmaya başlandı. Bunun en açık örneklerinden birini işte bu canlı yayının hemen öncesinde aktarmıştık. Help Turkey dezenformasyonu üzerinden konuyu ele alacağız. Çok kıymetli iki konuğumuz var. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Ali Saydam ve Kanal yedi Ankara temsilcisi, aynı zamanda Yeni Şafak gazetesi yazarı Mehmet Acet canlı yayın konuğumuz. İki kıymetli konuğumuza da hoş geldiniz demek isterim öncelikle. Sayın Saydam, sizinle başlamak isterim.
Hoş bulduk.
Şimdi canlı yayının öncesinde sizler de eminim zaten iki gündür takip ediyorsunuzdur süreci. Çok dikkat çekici bir analiz yayınlandı. Onları bilgi ekranımıza paylaşmıştık. Bununla başlayalım. Help Turkey etiketi nasıl başladı, hangi noktaya ulaştı ee, ve bu dezenformasyonla kim neyi amaçladı?
Ee, Ahmet Bey, e, Mehmet Bey size de hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Şimdi yeni bir şey değil bu. İlk defa da karşılaşmıyoruz. Ee, Türkiye'de e, bu dışarıdan içeriden, hem içeriden destek hem dışarıdan destek. Sayın Kılıçdaroğlu bu e, kampanyaya, global kampanya diyen kendine e, son derece e, kasıtlı ve bilinçli yapılmış bu harekete destek verdiğini açıklamış bir tweetle galiba, yanılmıyorsam. E, o açıklamasını da birazdan okuruz eğer isterseniz. Şimdi bu e, o kadar e, bir de kör kör gözüm gözüm parmağına durumu var, parmağım gözüne durumu var ki e, şimdi bu Help Türkiye değil bir kere. Please help Turkey, yani lütfen Türkiye'ye yardım edin. O görselin alt tarafını kesmemek lazım. E, Please help Turkey, lütfen Türkiye'ye yardım edin sloganıyla çıkmış bir şey. Yani bir yalvaran, yakaran, yani tam bakın burada global call diyor ya, küresel çağrı, yukarıda help Turkey diyor ama altta please help Turkey diye bir ifade var. E, bu e, Jones, e, Mark Owen Jones enteresan bir kişi. Doha'da yaşıyor ve orada da sadece orada yaşamıyor tabii de bulunuyor üniversitede. Orada da öğretim üyesi aynı zamanda. E, bir doktora tezi de pek çok ödül almış. E, sadece Doha'da değil, E, New York Times, e, B B C, e, Amerika'daki pek çok televizyon kanalında yorumcu olarak da e, faaliyet gösteren bir zatı muhterem. Yani böyle bir herhangi biri de değil bu Mark Owen Jones. Yaptığı araştırmada da e, çok net bir şekilde ortaya koymuş bot hesap denen sahte hesaplarla bu işin nasıl şişirildiği ve tabii ki hemen Türkiye'de bu gibi şeylerin üzerine atlayıvermişler. Çok enteresan. Şunu sorsalar belki atlamayacaklar bu e, tür e, şeylerin üzerine. Çünkü bunu yayanlar e, en çok yararlandıkları e, konu bunu ilginç bulup destekleyen ve etrafa yayan unsurlar. Şimdi bunun e, üzerine atlayıp atlamama konusunda karar vermeden önce o e, yayınlanan, e, o tweette yayınlanan fotoğrafın veyahut da o mesajın altına bakmak lazım. Kim diyor bunu? Hiç isim yok. Yani kaynak yok. Help Türkiye peki tamam yardım ed- çağırıyor. Peki nasıl yardım edeceğiz diye sorun kendinize. Onun cevabı da yok orada. Yani belli ki bu gerçek bir e, Türkiye'ye yardım kampanyası değil. Tamamen tersine Türkiye'nin aciz içinde olduğu ve de bir kaosun içinde bulunduğu ki bugün e, belli bir e, çevreler bunu iddia ediyorlar. Yani Türkiye'de can ve mal güvenliği yok diyen ve de e, uzun zamandır her türlü e, şeyde, çelişkide e, bir e, beceriksizlik ve e, durumu yönetememe suçlaması getirmek üzere her türlü tezviratı kullanan çevreler bu dışarıda bu işi e, organize edenlerle aynı şeyde. Bu Jones'un gene e, bu araştırmaları FETÖ'nün de bu işin içinde olduğunu işaret ediyor bir şekilde. İsim de vermiş de yani ben şimdi burada anmak istemiyorum. Şimdi bakın bu e, Türkiye tesadüf değil. E, otuz yedi ülke arasında yapılmış iki bin on sekizdeki bir araştırmada yalan e, ha, habere en çok maruz kalan ülke sıralamasında birinci sırada Türkiye. E, bunun e, sebebi ise mümbit bir toprak buluyor kendisine yalan e, haber ve tezvirat ve de karalama. E, bu e, yirmi yıldır e, AK Parti iktidarını ve e, Sayın Cumhurbaşkanı'nı görevden almak, indirmek için mücadele edildiği zaman şuna noktaya gelinmiş vaziyette gibi gözüküyor. Her şey mübahtır, ne olursa olsun. Yeter ki e, AK Parti iktidardan gönderelim. Bu e, pek çok örneği var. Yani diyelim ki Konya'da işte menfur bir şey oluyor, saldırı, e, tek kişi geliyor, silah çekiyor, yedi kişiyi öldürüyor. Hemen arkasından ırk ırkçı saldırı diye e, bir yayın başlıyor. E, bunun üzerine hemen atlıyor Spiegel dergisi. O tam sayfa bir ve de birkaç sayfa tam sayfa girmiş de arkasına devam ettirmiş. Türkiye'de ırkçı e, saldırılar diye ve de e, ve de Kürtlere karşı böyle bir şey var diye. Şimdi bu e, klavye silah olarak kullanılan ve Türkiye'de e, artık bir şekilde önle, önlemek gerekiyor bunu. Çünkü bireysel hak ve özgürlükler artık e, ortadan kalkmaya başlıyor ve itibar suikasti bu sözel terör ortamına kurban edilmeye başlanıyor. Yani bunun şimdi inceliyorlar duyduğumuza göre e, Avrupa'da, İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da nasıl e, yasal düzenlemeler yapılmışsa burada kurumlara, kişilere, ülkeye itibar suikasti düzenlemek üzere yapılmış kasti e, yayınların engellenmesi.
Evet.
Burada bu sefer e, işte sansür e, diye e, karşı çıkılıyor. E, böyle bir ortamda geçiyoruz. Hele de bu yangın sırasında e, bunun bir siyasi e, motiv şeye e, e, araç olarak kullanılması, siyasi amaç için bir araç olarak kullanılması ve oradan yola çıkarak bir tezviratın devreye sokulması hakikaten insanın vicdanını rahatsız eden bir şey.
Evet. Peki hocam, şimdi Mark Owen Jones'un vurgusunu yaptınız. Dilerseniz onun analizlerine bir de bilgi ekranımızdan bir kez daha bakalım. Şimdi Mark Owen Jones'u bu arada bilmeyen olabilir tabii izleyicilerimiz arasında. Bu tür analizleri zaman zaman yapan isimlerden birisi. Şimdi sosyal medya analisti olarak da anılıyor. Diyor ki Help Turkey kampanyası manipülasyon dolu. Yapay olarak binlerce sahte sosyal medya hesabı tarafından manipüle edildi bu hesap diyor ve bu kampanya Türkiye'yi zayıf göstermeyi hedefleyen bir algı operasyonuydu diye devam ediyor söz konusu değerlendirmesinde. Devam edelim yine aynı şekilde diğer değerlendirmelere. Sahte ve bot hesaplar açıldı diyor bu sürece dair olarak. Çoğaltılan paylaşımlar FETÖ'cü hesaplar başta olmak üzere çok sayıda çoklu kullanıcı hesaplar tarafından yaygınlaştırıldı. Kopyala yapıştır tekniğiyle aynı anda aynı etiketle birçok paylaşım yapıldı diyor ve kampanya yaygınlaştıktan sonra benim en çok dikkatimi çeken analizi bu. Bot hesaplar ve tweetler silindi diyor. Şimdi Sayın Acet, size dönmek isterim bu noktada. Şimdi söz konusu analiz gerçekten dikkat çekici analizlerden birisi ve bunu yapan da hani Türk bir analist değil. Ve sosyal medyada hani biraz ilgilenen kişiler söz konusu akademisyeni tanırlar. Genelde pek çok ülkeyle ilgili benzer verilerde zaman zaman paylaşıyor. Nedir amaç bu noktada ve e, tabii şunu da altını çizmek lazım. Son nokta benim için en çok dikkat çekici konu. Şimdi belirli bir grup başlatıyor. Çok sayıda bu nokta paylaşım yapıyor. Ama şimdi hesabına bakıyorsunuz, paylaşımların hiçbiri yok. Bazı hesaplarda yok. İşte ya tek paylaşım kalmış ya hiçbiri kalmamış. Neden böyle bir yola gidilir?
Evet, yani e, ben de öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Hem sizlere, Ali Bey'e hem, e, hem de değerli izleyicilerimize. Şimdi tabii e, çok açık bir şekilde burada e, sosyal medya mecralarında dezenformasyona e, suçüstü hali söz konusu. Yani dezenformasyon nedir? Sosyal medyada nasıl yapılıyor? Yalan iftira kampanyası nasıl yapılıyor sorusu için gerçekten bir case, bir örnek olarak e, bu yayında şu anda konuştuğumuz konu e, bize gösteriyor. Yani şimdi mesela Almanya'da e, Ali Bey'in bıraktığı yerden bir örnekle devam edeyim ben de. Sosyal medya konusunda Türkiye'de de yeni bir arayış söz konusu. Bunu geçen hafta ben de bu konuyla ilgili e, biraz araştırmalarda bulunmuştum. E, Avrupa Birliği'nde neler yapılıyor buna bakılıyor. Özellikle de Almanya'da bu konuda çok ciddi adımlar atıldı. iki bin on yedide bir sosyal medya yasası çıkarmıştı Almanya zaten. Tam da odağında bu vardı. Yani dezenformasyon, e, nefret suçları, bunlarla mücadele anlamında. iki bin yirmi yılında da Almanya bunun çerçevesini genişletti. Yani ne olacaktı? Mesela şu aynı e, deminden beri konuştuğumuz konu, bu dezenformasyon kampanyası eğer Almanya'da yaşanmış olsaydı, Almanya buna muhatap olmuş olsaydı, bu mecralar, e, yani bu kampanyanın Twitter'da yürütüldüyse Twitter'da e, bu mecralar doğrudan bundan sorumlu tutulacaktı Almanya kanunlarına göre ve bu dezenformasyonu önleme, önüne geçme anlamında Almanya'daki mevcut iki bin yirmide Temmuz ayında getirilen yasa bu mecrayı sorumlu tutuyor. Yani böyle bir dezenformasyon kampanyası varsa bunun önüne geçmek, bunu kesmek senin görevin diye yükümlü kıldı şu anda. Alman hukuku e, bunun önünü bu şekilde açmış oldu. Dolayısıyla Türkiye açısından da e, burada işte hani e, bu yalan iftira kampanyaları, dezenformasyon nedir, nasıl oluyor? İşte bu e, yani organize bir şekilde bot hesaplar üzerinden belli bir hedef doğrultusunda ülkede yaşanan bir sorunu, bir felaketi, bir afeti hatta araçsallaştırarak bir kampanya yürütmek, e, bir e, kara kampanya yürütmek. Şu anda yapılan da bu. E, sizin de zaten biraz önce aktardığınız gibi bu Doktor Jones isimli Ali Bey'in arka planıyla ilgili bir takım bilgiler de verdi. Katarlı bu akademisyenin yaptığı çalışmada bunu detaylı bir şekilde ortaya koymuş oluyor. Şimdi ben yani bu işin tehlikesi nedir? Birkaç şeyi de bu bağlamda söyleyeyim isterseniz. Help Turkey, hani please help Turkey, lütfen Türkiye'ye yardım edin e, denilmesi. E, şöyle bir arka planı var. Yani Türkiye'de bir kaos, bir çaresizlik, bir acziyet durumu var. Yönetilemeyen bir ülke, yani yangın felaketini ormanları yanmaktan kurtaramayan bir ülke çağrışımı yapıyor. E zaten başından beri yani bu sosyal medya mecralarının e, kullanılış amacı, yani istismar ediliş amacı daha doğrusu değilse kullanılış anlamında bir sorun normal şartlarda yok. Yani sosyal medya mecralarının gerçek kendi amacına uygun şekilde kullanılsa böyle tartışmalarda olmayacak zaten. Bir yönetilemeyen ülke, yani buraya dikkat çekmek isterim ben özellikle, başından itibaren böyle bir algı kampanyası fırsat bulundukça Türkiye'ye dönük yapılıyor. Yönetilemeyen, bu muhalefetin dilinde de var, yönetilemeyen, savrulan ülke, e, Sayın Kılıçdaroğlu bu ifadeyi sık sık kullanıyor mesela. Burada tehlikeli olan e, sadece bir iktidar, hükümet, siyasi iktidar açısından değil, yani bir kamu otoritesi açısından da, devlet otoritesi açısından da yönetilemeyen bir e, ülke görüntüsü e, ya da bu görüntünün içini dolduracak bir takım algı çalışmaları yürütülüyor. Bu son Help Turkey, Please Help Turkey dezenformasyonunun da böyle bir amacının, böyle bir arka plan olduğunu düşünüyorum ben. Eğer buradan tutup yürüttüğünüz takdirde burada da birileri işte yani Türkiye içinden dışından etrafımızda yaşanan pek çok e, kamu otoritesinin kalmadığı, devlet otoritesinin tahrip olduğu, kaos, iç savaş görüntülerinin ortaya çıktığı ülkeler var. Suriye başta olmak üzere Irak'tan, Afganistan'dan, Libya'dan devam edebilirsiniz. Lübnan'a kadar da Lübnan'a kadar da getirebilirsiniz. Dolayısıyla burada Türkiye üzerinde yine yönetilemeyen ülke algısını pekiştirerek bu otorite boşluğu görüntüsü vererek e, devlet ve kamu otoritesini de zayıflatma niyeti sosyal medya üzerinden ya da e, tırmalama, ısırma, buraya oynama en azından, yani en azından buraya oynama, devlet otoritesinin zayıfladığı vurgusuyla oynama, bunu görüyoruz. Bu anlamda bu bir milli güvenlik sorunudur bana kalırsa ve bu tür örnekler, bu suçüstü e, tabirini de özellikle kullandım. E, sosyal medya mecralarının e, bu amaçla kullanılmasını engelleme e, çabalarını daha da önemli kılıyor. Bakın, kapatılsın demiyorum. Kapatılma niyeti de zaten yok şu anda bu çalışmayı yürütenler açısından. E, işte Çin gibi, Kuzey Kore gibi, Rusya gibi kapatırsın biter. Bu da bir yöntemdir. Ama şu anda arayış, Türkiye'nin arayışı ki zaten Avrupa Birliği ülkelerine bakılıyor. Burada da Almanya özel olarak bakıldığını söyleyebilirim. Ee, yani suça, bu nefret suçlarına, yalan, iftira kampanyalarını, toplum içindeki fitne, nifak, bunları artırmaya dönük e, bir mecra haline dönüşmesi ve bunu engellemeye dönük. Buradan nasıl çıkarız? Yani çaba, arayış bu e, şu anda ve bu durumda bana kalırsa bu arayışların e, ne kadar önemli ve hayati olduğunu gösteriyor.
Peki Sayın Saydam, şimdi tekrar size dönmek isterim. Tabii elbette bu başlık altında paylaşım yapan herkesin kötü niyetli olduğunu söylemek mümkün değil, değil mi? Bu tür süreçlerde zaten hedef kitlede asıl amaçlanan da böyle bir şey oluyor. Birisi bir fitil yakıyor. Şimdi bu analizde de görüyoruz. Çok sayıda paylaşımlar yapılıyor. Sonra işte bu süreçte zaten hani ormanlar bütün insanlık için önemli. Hepimizin çok önemli. Yüreği yananlar var, tepkili olanlar var. Ve hani onlar da belki bilmeden bu noktayı paylaşmaya başlıyorlar. Sonra ilk paylaşım yapanlar, analiz de bize onu söylüyor, geri çekiliyorlar. İşte hesaplarını kapatıyorlar, paylaşımlarını birer birer silmeye başlıyorlar ve ortada e, belki de işte tamamen olumlu duygularla bu sürecin içine dahil olan kişiler kalabiliyor. Peki medya okuryazarlığı, sosyal medya okuryazarlığı açısından düşünecek olursak, siz biraz önce çok önemli bir vurgu yaptınız. Ee, bir sosyal medya kullanıcısı olarak bu sürecin bir parçası ya da hedefi, belki de doğru ifade bu, hedefi olmamak için nelere dikkat etmek gerekiyor?
Ee, bir kere gerçek hesap mı değil mi ona bakmak lazım. İkincisi, bunun arkasında herhangi bir e, e, farklı e, yönlendirme olup olmadığına dikkat etmek lazım. Yani şu Please Help Turkey'nin görseline baksanız hemen anlayacaksınız ki bu bir fake. Yani hemen yalan ve sahte olduğunu anlayacaksınız. Neden? Çünkü adres yok. Ben yardım edeceğim. Peki ne yapayım? Bir telefon numarası yok, web sitesi yok, altta bir e-mail adresi yok, bir kurumun adı yok, bir ülkenin bir şeyi yok, hiçbir şey yok. Şimdi bunu gördü, hiç, hiç olmazsa buna dikkat etmek lazım. Ama e, Ahmet Bey, e, naçizane görüşüm şu. Ben e, burada Ziya Paşa'yı anmaktan yanayım. Yani Nusile etmeli tektir diye başlayan sözünü hatırlamaktan yanayım. Neden? Şimdi bu temenniler dönemine geçtik artık. Yani mesela deniyor ki sansür var, yani ağır sansür altındayız demiş e, ana muhalefet, muhalefet partisi lideri. Ağır sansür altındayız. Yani şu anda bir sayın alt alta çok ciddi televizyon kanalları, radyolar, e, web siteleri, portal, haber portalleri var. Cayır cayır e, en ağır şekilde muhalefet yapabiliyorlar ve de kimse sesini çıkarmıyor. Buna rağmen Batı'ya, bunların hepsi o tarafa zaten mesaj. Türkiye'de işte can güvenliği yok, mal güvenliği yok, efendim kaos var Türkiye, yönetilemiyor, sansür var, antidemokratik, hukuk devleti gitti elden gibi e, şeyleri yaratmaya içeriden çalışıyorlar. Şimdi zaten Batı da buna hazır. Ne zamandan beri hazır? Burada ben bu kırılma noktasını e, Mehmet kardeşim mutlaka e, bunu benden daha iyi takip ediyordur. Çok ben eski gazeteci o.
Yani e, bakın Türkiye iki bin on üç on dört yılına gelene kadar e, Batı'da örnek olarak gösterilen bir ülke, ülke ve de e, Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman Başbakan, e, hatta böyle teklifler var e, Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermek gibi. iki bin on üç on dört yılında ne oluyor? Birdenbire Türkiye bir değişim yoluna giriyor. O da milli bağımsızlık çizgisini savunmaya başlıyor. Bölgede bir güç olmaya başlıyor. Hatta Batı'nın deyimiyle interregional power diyor. Yani e, bölgeler arası güç haline gelmeye başlıyor. Milli e, savunma sanayine sahip çıkıyor. Milli enerji ve maden politikası diye bir şey koyuyor ortaya. Birdenbire e, şeyler değişiyor. Kağıtlar yeni baştan dağılıyor ve bambaşka bir Türkiye'ye yaklaşım başlıyor. Şimdi bütün bunlar, bu saldırılar dışarıdan ve içeriden bunun e, bence çıktısıdır. Yani e, o menfaat çatışmalarının sonucudur. Yani bunun bir aracı olarak da sosyal medyanın sınırsız, sorumsuz bir halde kullanılması, kullanılmaya müsait olması, insanları da burada yani muhalifse zaten e, ya burada ortaya atılan bu yalanları hiç kontrol etmeden derhal e, paylaşmaya falan itiyor. Şimdi burada artık temenniyle arkadaşlar yapmayın. Vicdanınız yok mu? Bunu kontrol edin. Bakın altında bir şey yok. Bu belli ki e, işte şey zaten isimler Ali Saydam Ali Saydam değil ki e, Cazgır iki bin on beş bilmem ne, böyle abuk subuk bir sürü e, sutre gerisinden e, kendini göstermeden e, adreslenen e, durumlar. İşte bu botlar, bot hesaplar, şunlar bunlar. Şimdi buna karşı mutlaka yasal düzenlemeyle bu işin zaptırapta alınması lazım. Yani bunun çalışmaların başladığını biliyoruz. Fakat burada ne kadar gecikilirse bu hem bireysel olarak insanımıza yapılmış büyük haksızlık olacak, hem de e, ülke bazında, ülke çapında e, yapılmış bir haksızlık olacak. Yoksa bunun e, böyle temenniyle, tavsiyeyle e, Ahmet Bey önüne almamız mümkün değil bence.
Peki Sayın, Sayın Acet, size de sormak isterim bu noktada. Şimdi tabii ormanlar hepimizin yüreğini yakan bir süreç. Şimdi sadece ormanlar yanmıyor. Gerçekten hani bunu e, söz olsun diye de söylemiyorum. Şimdi siz de memleket olarak hani o bölgenin insanısınız. E, yani gerçekten içimizin yandığı bir süreç. Bu süreci kim niye manipüle etmek istiyor? Neden böyle bir kötü niyet gösteriliyor bu ve benzer süreçlerde?
Yani bunu e, felaketlerden, afetlerden e, beslenme durumu olarak ben değerlendiriyorum. Yeni bir şey de değil. Bunu e, FETÖ mesela Ali Bey'in işaret ettiği o iki bin on üç iki bin on dört yıllarında, o on yedi yirmi beş döneminde özellikle ve devamında bu yöntemi sıkça kullandı. Yani ülkenin herhangi bir yerinde ortaya çıkan herhangi bir olumsuzu e, kendi kötü niyetlerine bir e, araç olarak kullandılar ve bunu bir siyasi hedef haline dönüştürdüler.
Sayın Acır, çok özür dileyerek sözünü